Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kova burcunun yıldızlarını konuşacağız. Yani sabit yıldızlarını. Siz hangi gün doğdunuz? Hangi yıldızın etkisinde dünyaya geldiniz? Tabii ki merak ediyorsunuz. Ben de merak ediyorum. Ve bu konuları işleyeceğiz. Şimdi gruplaştırdım ben e, Kova burcunun bu, e, yıldızlarını. Kartal olanı var, kuğu gibi olanı var, kova etkisinde olanı var, Yunus etkisinde olanı var, Oğlak etkisinde olanı var ve Tay etkisinde olanı var. Şimdi başlayalım efendim. Ee, bir defa yirmi üç Ocak yirmi altı Ocak arası doğanlar için söylüyorum. Bunlar genelde e, yıldızınızın ismini söylüyorum, sabit yıldızınızın. Özellikle sıfır elli altı derecesinde Tarazet diye bir yıldız var. Çok güçlü bir e, sabit yıldız. Bu Mars Satürn karakterinde, yani kartal görünümlü bir yıldız. E, çok şanslı bir yıldız bu. Ne verir bizlere? E, çok güçlü zihin, e, çok güçlü bir irade, tutku, şöhret, hayal gücü, bunları verebilir. Ama kötücül yönü de var. Hani soygun, yağma gibi işlerde de bu yıldızla bağdaştırılıyor. Şimdi Mars ve Jüpiter karakteri dedim. Yani bugünlerde doğan arkadaşlar, yani Ocak ayının yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi beşi gibi doğanlar Altair yıldızı etkisinde de oluyor. Çünkü bir derecelerinde Altair yıldızı kısa ömürlü şer-, servet verir. Fakat e, kayıplar da verebilirmiş Altair yıldızı. Ayrıca savaşma gücü de verebilir. Kartal görünümlü bir yıldız bu. E, yani kısa ömürlü ama bir servet veriyor. Şanslı, bu da Mars Jüpiter karakterinde. E, Şam yıldızı var yine sıfır bir derecelerinde. Savaşan bir yıldız. E, bu da bu üç yıldız Mars ve Jüpiter karakterinde yani. Mücadeleci, kıskanç, böyle bir gücü olan bir yıldız. Çünkü bu sabit yıldızların karakteri Mars ve Jüpiter dedim ya. Yani sizin ömür boyu karşınıza çıkacak, hani e, can çıkar huy çıkmaz derler ya, karakteriniz Mars ve Jüpiter karakterinde olacak anlamındadır. Yani sizin Mars'ın etkilerinden çok fazla etkileneceğiniz anlamına gelir. Jüpiter'in etkilerinden e, çok fazla etkileneceğiniz anlamına da gelebilir. Çünkü diğer yıldızlara göre şanslısınız efendim. Ve gelelim kuğu olanlara.
Bu da yine sıfır bir derecelerinde Albireo yıldızı var. E, bu da Merkür Venüs e, karakterinde. Yani sizin e, dikkate alacağınız gezegenler Merkür ve Venüs. Size ne getiriyor bu? Ünlü, kültürlü, e, uyumlu, eğitimli, şanslı öyle karakter getiriyor. E, takip edin efendim. Yani yirmi üç Ocak'la yirmi altı Ocak doğ- arası doğanlar bu yıldızların etkisinde. Ee, ve yine Kuğu dediğim yirmi dört derecelerinde bu Sador var. Sador Jüpiter Satürn karakterinde. Sizin etkiniz Jüpiter ve Satürn'den etki alıyorsunuz. Ee, bu havacılıkla ilgili bir sabit yıldız. Ee, sanatsal yetenekleri olan bir sabit yıldız. Zenginlik verir. Ee, havacılıkla uğraşan komutanlar bu gruptan çıkabilir. E, kuşlarla iletişim bu yıldız etkisinde olan kişilerde olur. Hatta şöyle denir, e, su sporları, yüzmeyi çok severmiş bunlar. Hatta içinde öyle bir etki var ki gizli tanrı etkisi var diye de bilinir. Hani nasıl diyeyim, astrolojiyle ilgileniyor olabilir. E, ruhsal şey yönü gelişmiş olabilir. E, hayal gücü gelişmiş olabilir bunların. Ve yine Kuğu etkisinde olan yirmi yedi derecesinde, hatta yirmi yedi yirmi sekiz son e, bu on sekiz Şubat'ta doğanlar için, e, şey pardon, e, tabii ki on sekiz on dokuz Şubat'ta doğanlar bu etkiyi alıyor. Geynah yıldızı, Geynah yıldızı Venüs Merkür karakterinde. E, bu da hani potansiyeline göre yükselme, yani yeteneği neyse ona göre yükseltirmiş, havalara uçururmuş, şanslı bir yıldız ama anide çökme verebilirmiş. Çünkü mesleğine sahip çıkmazsa. E, emeğine göre yükselir. Yani tarafsız bir yıldızmış. Şimdi gelelim kova etkisinde olan, yani kova gibi zengin olan. Evet, yirmi üç derecelerinde Sadal Suud, Fortuna Fortunarum. Yani bu nedir? Fortuna Fortunarum. Ee, şanslının da şanslısı bir yıldız. yirmi üç dereceleri. yirmi üç dereceleri neye denk geliyor? Bakıyoruz şimdi. Ee, on iki Şubat civarı doğanlar, on iki on altı Şubat civarı doğanlar bu etkileri fazlaca alır. Ee, büyük servet demektir arkadaşlar. Satürn ve Merkür sizin etki aldığınız gezegen. Satürn kadar sağlam, Merkür kadar konuşkan, e, bilgi yüklü birisi, e, çekicilik verir.
E, vizyoner bir kişilik verir. Psişik güçleri, yani bilgisi, yeteneği vardır. E, iş hayatında başarılıdır. Hükümet e, yani e, bir politikada yer alırsa e, başarı sağlar ve büyük servet verir bu. Şanslının da şanslısı. Ayrıca havacılık işleriyle uğraşanlar bu burçtan çıkar. yirmi üç derecesinde. Lütfen yıldızınızı öğrenin, karakterinizi öğrenin. Ve yine kova etkisinde olan on bir derecesinde Albali yıldızı. Satürn ve Merkür karakterinde. Ee, bu da şanslıdır arkadaşlar. Çok fazla bir e, şey yok. İyi bir servet verir. Ee, bazen tehlike getirebilir. Dikkat edin. Arkadaşlarla sorun yaşayabilirsiniz Albali yıldızlarında. Hastalık da verebilir zaman zaman. Ee, onun için Satürn ve Merkür gezegenini iyi takip edin. Ee, yani bu on bir dereceleri nedir? Ee, ayın ikisi ile onu arasında doğanlar bu etkiyi alabilir. Bu yıldızın etkisini alabilir. Ve Yunus karakterinde olan, e, Kova burcunun Yunus karakterinde olan e, iki sabit yıldızı var. on beş derecesinde Roteneo, yani Satürn Mars karakterinde bu. E, ve on yedi derecesinde Su Alicin, Su Alicin, e, saf, utangaç, sevimli, güvenli, çekici bir kişilik. Yani on yedi derecelerinde doğanlar için diyorum. Spor yapan kişiler bu gruptan çıkar. Avcılığa düşkünlük bu gruptan çıkar. Yani avcılık yapmayı sever bunlar. Çekici bir kişilik verir. on yedi derecesinde doğan Yunus bir tipinde olan kişilerdir. Sevimli kişilerdir bunlar. Ve bir de turna olanı var. Alnair yıldızı on beş derecelerinde. Bu da yine e, yine söylediğim gibi hani hep kötücül etkiler söylemiyorum arkadaşlar. İyicil etkileri de var. Hani bu gezegenle karşıt olan, e, kare olan, üçgen olan mutlaka bir gezegeniniz vardır. Orayı yumuşatır yani. Turna olan da Alnair yıldızı on beş derecesinde. E, Merkür ve Jüpiter karakterinde bu işte e, o bu e, yıldızın etkisinde olan kişiler genellikle emekli olurmuş. Sevecen, gururlu, nazik, idealist, dikkatli, zarif böyle bir kişilik verilmiş. Demek ki emekli olduğuna göre şanslı, uzun ömürlü demektir. Ve gelelim Oğlak karakterinde olan, yani Kova burcu ama Satürn gezegeninin etkilerinde olanlar var. üç derecelerinde Giedi Prima yıldızı var. Bu Giedi Prima Çocuklarla alakalıdır. Hatta çocuk yaşta edindiğimiz e, meziyetlerle e, alakalıdır. Medyumlukla alakalıdır hatta sıfır üç derecesinde bu e, Ocak ayında doğanlar, bak sıfır üç derecelerinde dört derecelerindekini konuşuyorum. Giedi Prima, Algedi hatta Venüs Mars karakterinde, bu da zenginlik verir. Aşk ilişkileri iyidir, büyük bir şansı vardır, romantiklik verir, çocuk yaşta medyumluk verir. Ee, ve Giedi Secunda, bu da yine o karakterde olan bir yıldızımız. Ee, yine sıfır dört derecesinde siz doğum haritanızdan bunları biliyorsunuzdur. Ee, sıfır dört mü sıfır beş mi onları takip edin lütfen. Ee, Alşat yıldızı var. O da Venüs Mars karakterinde. O da şanslı. Ee, yine sıfır üç derecelerinde Dabıh yıldızı var. Bu sabit yıldızda, o da Venüs Mars karakterinde. İşte başarı verir, çalışkandır, mütevazidir. Birçok e, e, aşk ilişkisi yaşayabilir ama bazen de aşkta zorluk çekebilir. Dabıh olan. Yani sıfır dört derecelerinde yıldızınız varsa veya orada bir gezegeniniz varsa bu etki daha fazla olabilir. Ee, şimdi yine sıfır dört derecelerinde Oculus diye bir yıldız var. Satürn Venüs karakterinde bu. Ee, yine Satürn var işin içinde. Daha dikkatli bir yıldızdır. Venüs olduğundan ötürü Venüs'ü de takip edin arkadaşlar. Size şans veriyor demektir. Yine sıfır dört derecelerinde Post diye bir yıldız var. Sabit yıldız var. Bu da hassas akıl, e, askeri analiz ve iyi bir yıldızdır bu da. E, yine on iki derecelerinde Armus diye bir yıldız var. E, onun karakterini henüz hiçbir yerde yazmıyor Armus diye bir yıldız. Daha kesin bir net e, etkisi öğrenilememiş on iki derecelerinde. Yani bu hangi günlere denk gelebilir? E, on iki dereceleri Şubat ayının onu on biri civarı veya on ikisi civarı. on üç de-, dereceleri çok önemli. on üç dereceleri Şubat ayının, e, yine bak bu yıldız destekliyor zaten, bu sabit yıldız. on üç derece, on üç on dört derecelerinde Dorsum Fortuna çarkı. Jüpiter Satürn karakterinde. İşte bu çok önemli arkadaşlar. Ee, Jüpiter ve Satürn karakterinde. Jüpiter'den dolayı şanslı ama Satürn'den dolayı bazen, e, zehirli canlılardan ısırık diye anlatılmış. Çünkü çoğunlukla onlar görülmüş ama, e, Jüpiter'i takip edin diyebilirim.
Ee, on dokuz derecelerinde Kasra diye bir yıldız var. Sabit yıldız. Bu çok çok önemli. Ee, bu Kasra yıldızı biraz talihsiz bir yıldız. Fazla buna değinmeyeceğim. yirmi bir derecelerinde Nasira var. İşte bu çok şanslı bir yıldız. yirmi bir derecelerinde yıldız, şeyiniz varsa bir gezegeniniz çok çok önemli yerdesiniz demektir. Bu mühendislikle alakalıdır. Hani ben kova burçları için bu kişiler mühendis zekaya sahiptir diyorum ya. İşte öyle bir mühendis analizi yapan kişiler. Yazmak, çizmek, e, din adamları, zekası yüksek kişiler buradan çıkar. Hatta politikayla ilgilenen hükümet adamları, yani çünkü mutlaka bir belediye başkanı olabilir, kaymakam olabilir, bir mutlaka bir e, pozisyon alır bu yirmi bir derecesinde yıldızı olan kişiler için diyorum. Ve bir de yirmi iki derecesinde Deneb Algedi. Bu da çok önemli bir sabit yıldızdır arkadaşlar. Bu da e, iyidir, hoştur ama bu da yani Jüpiter Satürn karakterindendir. Fakat bazen endişe verir. Hayal kırıklığı yaşatabilir. Para kazandırabilir ama para da kaybedebilir. Dikkatli olun. yirmi iki derecesinde yıldızları olan için söylüyorum. Ve yirmi üç derecesine geldik. yirmi üç derecesinde Kova'nın e, kitap, e, Kitap Ha diye bir sabit yıldızı var. Merkür Venüs karakterinde yirmi üç derecesi, bak bu da çok önemli. Demek ki Deneb Alge diye bir etki yapıyor bu yıldız. Bu şanslı bir yıldız, arkadaşlık verir, yani çok çok bol arkadaşlık verir. Ee, çok sevimli bir yıldızdır. Ee, zevk verir, sevgi bolluğu verir. Ee, bazen de havailik verir. Ee, yani bazen beğenir, bazen beğenmez, böyle bir hoşluk da verebilir. Ee, dediğim gibi arkadaşlar yirmi yedi derecesinde Geynah yıldızı. Geynah yıldızı bu kuğu bir yıldızdır. Yani on sekiz, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz Şubat doğumluları için söylüyorum bunu. Geynah yıldızı Venüs Merkür karakterinde. Bu da önemli bir yıldız, tarafsız bir yıldız. Bunu da öğrenin diyorum. Evet, e, ne demişler? Huy çıkar, can çıkar, huy çıkmaz. Yani böyle bir etki var. Yani yükseleniniz ne derse desin, siz hangi sabit yıldızda doğdu iseniz karakteriniz ömür boyu aynen devam edecek demektir. E, yaklaşımınızlar o şekilde olacak demektir. Bunu da takip edin arkadaşlar. Yani yükseleninizi de öğrenin ama yıldızınızın da karakterini öğrenin lütfen. Ee, sevgili kovalar, sevgiyle kalın, hoşça kalın.